Sesli Kitap. Kaşağı. Yazan Ömer Seyfettin. Ahırın avlusunda oynarken aşağıda, gümüş söğütler altında görünmeyen derenin hüzünlü şırıltısını işitirdik. Evimiz, iç çitin büyük kestane ağaçları arkasında kaybolmuş gibiydi. Annem İstanbul'a gittiği için benden bir yaş küçük olan kardeşim Hasan'la artık Dadaruh'un yanından hiç ayrılmıyorduk. Dadaruh babamın seyisi, ihtiyar bir adamdı. Sabahleyin erkenden ahıra koşuyorduk. En sevdiğimiz şey atlardı. Dadaruh'la beraber onları suya götürmek, çıplak sırtlarına binmek ne doyulmaz bir zevkti. Hasan korkar, yalnız binemezdi. Dadaruh onu kendi önüne alırdı. Torbalara arpa koymak, yemliklere ot doldurmak, ahırı süpürmek, gübreleri kaldırmak bizim hoşumuza gidiyordu. Hele tımar. Bu en zevkli şeydi. Dadaruh eline kaşağı alıp işe başladı mı tiki tık, tiki tık, tıpkı bir saat gibi yerimde duramaz, ben de yapacağım diye tuttururdu. O vakit Dadaruh beni tosunun sırtına kor, elime kaşağı verir. Haydi yap derdi. Bu demir aleti hayvanın üstüne sürter fakat o ahenkli tıkırtıyı çıkaramazdım. Kuyruğunu sallıyor mu? Sallıyor. Hani bakayım. Eğilirdim, uzanırdım fakat atın sağrısından kuyruğu görünmezdi. Her sabah ahıra gelir gelmez, "Dadaruh, tımarı ben yapacağım" derdim. Yapamazsın. Niçin? Daha küçüksün de ondan. Yapacağım. Büyü de öyle. Ne vakit? Boyun at kadar olduğu vakit. At ahır işlerinde yalnız tımarı beceremiyordum. Boyum atın karnına bile varmıyordu. Halbuki en keyifli, en eğlenceli şey buydu. Sanki kaşağının düzenli tıkırtısı Tosun'un da hoşuna gidiyor, kulaklarını kısıyor, kuyruğunu kocaman bir püskül gibi sallıyordu. Tam tımar biteceğine yakın huysuzlaşır. O zaman Dadaruh, "Hoş!" diye sağrısına bir tokat indirir, sonra öteki atları tımara başlardı. Bir gün Hasan'la Dadaruh dere kenarına inmişlerdi. İçimde atı tımar etmek hırsı uyandı. Kaşağı aradım, bulamadım. Ahırın köşesinde Dadaruh'un penceresiz küçük bir odası vardı. Buraya girdim. Rafları aradım. Eğerlerin arasına falan baktım. Yok, yok. Yatağın altında yeşil tahtadan bir sandık duruyordu. Onu açtım. Az daha sevincimden haykıracaktım. Annemin bir hafta evvel İstanbul'dan gönderdiği hediyelerin içinden çıkan kaşağı pırıl pırıl parlıyordu. Hemen kaptım. Tosun'un yanına koştum.
Karnına sürtmek istedim, rahat durmuyordu. Galiba acıtıyor dedim. Gümüş gibi parlayan bu güzel kaşağının dişlerine baktım. Çok keskin, çok sivriydi. Biraz köreltmek için duvarın taşlarına sürtmeye başladım. Dişleri bozulunca tekrar denedim. Gene atların hiçbiri durmuyordu. Kızdım. Öfkemi sanki kaşağıdan çıkarmak istedim. On adım ilerideki çeşmeye koştum. Kaşağı yalağın üzerine koydum. Yerden kaldırabileceğim en ağır taşı bularak üstüne hızlı hızlı indirmeye başladım. İstanbul'dan gelen ihtimal Dadaruh'un kullanmaya kıyamadığı bu güzel kaşağı ezdim, parçaladım. Sonra yalağın içine attım. Babam her sabah dışarıya giderken bir kere ahıra uğrar, öteye beriye bakardı. Ben o gün gene ahırda yalnızdım. Hasan evde hizmetçimiz Pervin'le kalmıştı. Babam çeşmeye bakarken yalağın içinde kırılmış kaşağı gördü. Dadaruh'a haykırdı. "Gel buraya!" Nefesim kesilecekti. Bilmem neden. Çok korkmuştum. Dadaruh şaşırdı. Kırılmış kaşağı meydana çıkınca babam bunun kim yaptığını sordu. Dadaruh, "Bilmiyorum," dedi. Babamın gözleri bana döndü. Daha bir şey sormadan "Hasan!" dedim. "Hasan mı?" "Evet. Dün Dadaruh uyurken odaya girdi, sandıktan aldı. Sonra yalağın taşında ezdi." "Niye Dadaruh'a haber vermedin?" "Uyuyordu." "Çağır şunu bakayım." Çitin kapısından geçtim. Gölgeli yoldan eve koştum. Hasan'ı çağırdım. Zavallının bir şeyden haberi yoktu. Koşarak arkamdan geldi. Babam pek sertti. Bir bakışından ödümüz korkardı. Hasan'a dedi ki, "Eğer yalan söylersen seni döverim." "Söylemem." "Pekala, bu kaşağı niye kırdın?" Hasan, Dadaruh'un elinde duran alete şaşkın şaşkın baktı. Sonra sarı saçlı başını sarsarak, "Ben kırmadım," dedi. "Yalan söyleme diyorum." "Ben kırmadım." Babam tekrar, "Doğru söyle, darılmayacağım. Yalan çok fenadır," dedi. Hasan inkarında inat etti. Babam hiddetlendi, üzerine yürüdü. "Utanmaz yalancı!" diyerek yüzüne bir tokat indirdi. "Götür bunu eve. Sakın bir daha buraya sokma. Hep Pervin'le otursun," diye haykırdı. Dadaruh ağlayan kardeşimi kucağına aldı. Çitin kapısına doğru yürüdü. Artık ahırda hep yalnız oynuyordum. Hasan evde hapis kalmıştı. Annem geldikten sonra da affetmedi. Fırsat düştükçe "O yalancı!" derdi. Hasan yediği tokat aklına geldikçe ağlamaya başlar, güç susardı.
Zavallı anneciğim benim iftira atabileceğime hiç ihtimal vermiyordu. Aptal Dadaruh, atları ezdirmiş olmasın derdi. Ertesi sene annem yazın gene İstanbul'a gitti, biz yalnız kaldık. Hasan'a ahır hala yasaktı. Geceleri yatakta atların ne yaptıklarını, tayların büyüyüp büyümediğini bana sorardı. Bir gün birdenbire hastalandı. Kasabaya at gönderildi, doktor geldi. Kuş palazı dedi. Çiftlikteki köylü kadınlar eve üşüştüler. Bir takım tekir kuşlar getiriyorlar, kesip kardeşimin boynuna sarıyorlardı. Babam yatağının dibinden hiç ayrılmıyordu. Dadaruh çok durgundu. Pervin hüngür hüngür ağlıyordu. Niye ağlıyorsun diye sordum. Kardeşin hasta. İyi olacak. İyi olmayacak. Ya ne olacak? Kardeşin ölecek dedi. Ölecek mi? Ben de ağlamaya başladım. O hastalandığından beri Pervin'in yanında yatıyordum. O gece hiç uyuyamadım. Dalar dalmaz Hasan'ın hayali gözümün önüne geliyordu. İftiracı, iftiracı diye karşımda ağlıyordu. Pervin'i uyandırdım. Ben Hasan'ın yanına gideceğim dedim. Niçin? Babama bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceksin? Kaşağı ben kırmıştım. Onu söyleyeceğim. Hangi kaşağı? Geçen seneki. Hani babamın Hasan'a darıldığı. Lafımı tamamlayamadım. Derin hıçkırıklar içinde boğuluyordum. Ağlaya ağlaya Pervin'e anlattım. Şimdi babama söylesem Hasan da duyacak, belki beni affedecekti. Yarın söylersin dedi. Hayır, şimdi gideceğim. Şimdi baban uyuyor. Yarın sabah söylersin. Hasan da duyar. Onu öpersin, ağlarsın, seni affeder. Pekala. Haydi şimdi uyu. Sabaha kadar gene gözlerimi kapayamadım. Hava henüz ağarırken Pervin'i uyandırdım. Kalktık. Ben içimdeki zehirden azabı, eziyeti boşaltmak için acele ediyordum. Yazık ki zavallı masum kardeşim o gece ölmüştü. Sofada çiftlik imamıyla Dadaruh'u ağlarken gördük. Babamın dışarıya çıkmasını bekliyorlardı.